Ya çok sıkıldım bugün. Ben de ya zaten tüm gündür buradayım. Tüm gündür lan kapıyı bozdun galiba lan. Ne yapıyorsun lan? Evi mi sokacağım be hayvan? İsterse sokayım. Çekil, ben nasıl kapıyı kıracağımı çok iyi. Bak sakın sındığımı yapma. Çekil, yapacağım. Ulan. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı kır. Ya ulan. Yeter lan. Evi yıkacağım. Yeter lan şey. Oğlum ben sana ne dedim? Kapıyı kır demedim mi? Ya ne yapalım, girmiyor. Bak buraya da girilmesi, kırarım bu kapıyı. Uf, aman Allah'ım ya. Yeni kapı borçlusun yok. Allah çok. Kurbancı. Kurbancı. Doğru ya. Çekil, ben koyun alacağım. Ha, koyun alıp geliyorum. Yeter lan, evi koyacağım. Ne? Ah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk acaba. Bir kurbanlık kaç TL? Kaç TL mi? Dur bir. Dur bir bakayım şu kağıt notuna. 50 TL. Ay düştüm ya. Bir dakika bekleyin. Al. Sen, tamam sen de. Kurbanlık cidden 50 TL miydi? He. Dakika dur çıkaracağım. Nerede su? Nerede nerede nerede? Ah. Ah. Kestikten sonra. Oh ya ne güzeldi ha. Evet. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar sizin de kurban bayramınız kutlu olsun. Evet şey. Bu arada o kapıyı nasıl kırdın anlatır mısın? Tamam.